Bu numara için bana yine full bir deste lazım. Desteği kutusundan çıkartıyorum ve desteği birkaç tane kat atarak seyirciye numarayı açıklamaya başlıyorum. Numaranın başında seyirciden rastgele bir tane kart seçmesi istiyorum. Ama desteğin ortasından rastgele bir tane kart seçmek yerine bir tane kartı aklında tutacak. İsterse favori kartını da aklında tutabilir. İsterse bizim bulma ihtimalimizin düşük olduğunu düşündüğü bir tane kartla düşünebilir. Seyirciden dediğim gibi bir tane kartı aklında tutmasını isteyeceğiz. İlk etapta bize söylemeyecek ve numaraya başlamaya hazırız. Burada tabii ki seyirci olmadığı için kartı ben de söylesem olur. Random bir kart söyleyeceğim için. Ama şeffaflık olması adına ben bu kartı alakasız bir desteğe seçtirmek istiyorum. Dolayısıyla desteği karıştırıp desteğin ortasından rastgele bir tane kart çektiğimde kartın Sinek 4 olduğunu ve kart destesinde başka herhangi bir Sinek 4 olmadığını size göstermem gerekiyor. Bütün kartlar tamamıyla rastgele. Zaten bu kartı numaranın başında seyirci söyleyecekti. Dolayısıyla bu kısmı kaldırdıktan sonra seyircinin seçtiği kartın Sinek 4 olduğunu varsayıyoruz. Şimdi numaraya başlamaya hazırız. Yapacağım şey desteği sürekli ikiye bölmek. Bu işlemi yeteri sayıda tur tekrarladığımda da ne olacağını hep beraber görüyor olacağız. Şimdi başladım. Şöyle bir in jog bir out jog olacak şekilde, yani bir dışarı bir içeri olacak şekilde bu kartları ayırıyorum. Ayırdıktan sonra zaten dediğim gibi üzerine konuşuyor olacağız. Şöyle hızlı bir şekilde kartları da birbirine karıştırmadan, kafamız karışmadan ve seyirciyi sıkmadan bu işlemi yapmaya çalışıyorum. Tabii ki her turda kart sayısı neredeyse yarıya ineceği için her seferinde bu kadar zor olmayacaktır. Tekrar hızlı bir şekilde bir in jog bir out jog, yani bir içeri bir dışarı olacak şekilde. Siz bunu bir sola bir sağa koyarak da yapabilirsiniz. Bir seyirciye bir kendinize alarak da yapabilirsiniz. Ben biraz daha pratik olması açısından bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Üçüncü kez yaptım aynısını. Kart sayısı giderek azaldı tabii ki. Dördüncü kez yaptım. 4 tane kartımız kaldı. Beşinci kez yaptım. 2 tane kartımız kaldı. Ve bu işlemi 6 kez yaptığınızda yine dışarıda kalan kartı elediğinizde elinizde 52 tane karttan bir tane kart kalmış olur. Bu kartların hepsinin birbirinden farklı olduğunu size göstermem gerekiyor. Ve elimizde kalan son kart tabii ki seyircinin kartı Sinek 4 olmuş olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu kanalda bildiğiniz gibi elimden geldiğince sizin taleplerinize olabildiğince hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Geçenlerde şöyle bir yorum gördüm ve bu yorumu gördükten sonra hiç ACN, yani Any Card Set Any Number türünde numara paylaşmadığımızı fark etmiş oldum. Nedir ACN numara? Bir tane kart seçilir ya seyirci tarafından ya ortaya çıkan herhangi bir kart. Bir tane sayı çıkmış olur numaranın sonunda ve seçilen rastgele kart o ortaya çıkan rastgele sayıyla tam olarak eşleşmiş olur. Sayı 17 ise kart 17. sırada çıkar gibi düşünebilirsiniz. Bugün de bu numara türünde belki de öğrenebileceğiniz en iyi numaralardan biriyle, ENIGMA ile sizlerleyim. Benden çok fazla advanced numara da istiyorsunuz. Aslında bugün kuantum teori numarasını paylaşacaktım. Beni önceden beri takip eden arkadaşlar kuantum teori numarasını zaten çok iyi biliyorlar. Ama hem ACN hem Advanced numarayı aynı anda paylaşmak istediğim için bugün menümüzde Enigma var. Her zamanki öğrendiğimiz tarzda numaralardan olmayacak. Numaranın advanced olmasının sebebi çok fazla el becerisi ya da kart kontrol yeteneği, sunum yeteneği gerektirmesi değil. Aksine matematik ve hızlı muhakeme gücünüzü kullanabiliyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla benim perspektifime geçmeden önce benle beraber numarayı eğer öğrenmek istiyorsanız alacağınız desteğiyle birlikte bir de kağıt kalem almanızı öneriyorum. İşin arkasında tuhaf bir matematik var ve eğer kağıt kalemle bir numara öğrenmek size göre değilse bu numaranın size göre olduğunu söylemem çok zor. Dolayısıyla benle birlikte kalan arkadaşlarla beraber benim perspektifime geçiyoruz ve bu güzel advanced numara nasıl yapılıyor hep beraber öğreniyoruz.
Ön açıklamada da bahsettiğim gibi bu numara ACN türünün, yani Any Card Set Any Number tarzı numaraların öğrenip öğrenebileceğiniz en zor numarası olabilir. Şimdi bir ön hazırlığımız var. Sonra öğrenmemiz gereken bir tablo var. Bunları ayrı ayrı konuşacağız. Şimdi numaranın ön hazırlığı şu şekilde. Bütün suitleri astan papaz olacak şekilde diziyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 diye papaza kadar gidiyor. Tabii ki Jack, Queen, King olduğunu bilmeyen yoktur. Bu şekilde suitleri dizdikten sonra hangi suite'le başlayacağınız önemli burada. Burada biz Chased Order'dan bahsetmiştik. Bu suite'lerin orijinal isimleri Clubs, Hearts, Diamonds ve Spades, Spades ve Diamonds olduğu için genellikle bunların baş harflerinden oluşan Chased Order vardır. Genellikle yurt dışındaki sihirbazlar bu sıralamayı kullanıyorlar. Biz de bu sıralamaya riayet ediyor olacağız. Siz istediğiniz herhangi bir tane sıralamayı kullanabilirsiniz. Ama benim de sürekli kullandığım sıralama bu olduğu için sinek, kupa, maça ve sinek sıralamasını kullanıyorum. Dediğim gibi unutmayacak şekilde istediğiniz sıralamayı da kullanabilirsiniz. Yani kupa, karo, maça, sinek de deseniz olur. Bu sıralama tamamen size ait. Sonrasında bu sıralamayla başladık ya. Bu sıralama karo ile bittiği için karo suite'ini en alta aldım. En üstte de tabii ki sinek olmuş olacak. Şimdi burada seyirci mesela bir tane kart seçecek. Seyirci kartı söylediği anda seyircinin söylediği kartın kaçıncı sırada olduğunu sizin gözünüzde canlandırmanız gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi mesela atıyorum seyirci maça 8 demiş olsun. Biz neyi biliyoruz? Sinek, kupa, maça, karo diye gidiyor. Şimdi sinek 13 kart. Maça, kupa da 13 kart. 26. Kupa 26'da bitiyorsa kupadan sonraki gelen suit maça suite'i. Dolayısıyla seyirci mesela maça 9 dediyse 26 artı 9 maça 9 35. sırada olmuş olur. Veya atıyorum seyirci sinek 8 dediyse sinek en üstteki suite olduğu için kart direkt 8. sırada olmuş olacak. Seyirci mesela kupa 4 derse ne olacak? En üstteki suite sinek 13'te bitiyor.
Kupa 4 dedi. 13 artı 4 kart 17. sırada olmuş olacak. Bu şekilde seyirci kartı söylediği anda bütün kartların yerini gözünüzde canlandırmanız gerekiyor. Mesela seyirci karo as derse ne olacak? Karo en alttaki suite'ti. Maça 39'da bitiyor. 40. kart karo as olmuş olacaktır. Bu şekilde bütün kartların yerlerini ezberliyorsunuz. Daha sonrasında da öğrenmemiz gereken bir tane tablo olduğundan bahsettik. Şimdi ayrı bir parantez açarak kağıt kalem elime alıyorum ve bu tabloyu size öğreterek tutorial'a devam ediyorum. İşin içine kağıt kalem girmesini çok sevmediğinizi biliyorum. Bu tabloda öğrenmesi en zor tablolardan biri, en azından ilk etapta. Tabloyu öğrendikten sonra büyük ihtimalle numarayı öğrenmekle ilgili olan hevesiniz de kırılacaktır. Ama yine de ben elimden geleni yapmaya çalışayım. Şimdi kartları eleme aşamasında 1, 2, 3, 4, 5 ve opsiyon olarak bir 6. adım var. Ve bunların altına yazacağım bazı sayılar var. Bu sayıları da nasıl kullanacağımızı zaten öğreneceğiz. 1, 2, 4, 8, 16 ve 32 yazıyorum. Şimdi bu sayılar ne demek? Şimdi biraz önce açıkladım ya, seyirci bir tane kart söylediğinde seyircinin kartının konumunu gözümüzde canlandırmamız gerekiyor. Mesela ne dedik? Seyirci mesela maça 3 derse ne olmuş oluyor? Maçanın ben 3. suite olduğunu hatırlıyorum. İlk iki suite 26'da bitiyor. 3 olduğu için artı 3 29. sırada olmuş oluyor kart. Kart 35. sırada da olabilir, 14. sırada da olabilir, 7. sırada da olabilir. Maksimum ne olabiliyor? Seyirci mesela destenin alttaki kartı karo papazı seçerse 52. sırada kart ve kart 52. sırada olabilmiş oluyor haliyle. Şimdi yapacağınız şey, mutlaka unutmamanız gereken şey, kart kaçıncı konumdaysa o sayıdan 1 çıkartıyorsunuz. Yani maça 3 29 ise 28 bu tabloyu uygulayacağız. Karo papaz en alttaysa 51'i bu tabloyu uygulayacağız. Bu tablonun şöyle güzel bir özelliği var. 1'den 51'e kadar gidebiliyor ya burası. Şu sayıların bir ya da birkaçının toplamıyla şu aralıktaki bütün sayılar elde edilebiliyor. Mesela atıyorum ne dedik? Maça 3 29. sırada dedik. 1 çıkartmayı unutmadık. 28 kaldı. Burada 16 artı 8 24, 4 daha 28 sayı elde edilmiş oldu. Mesela atıyorum 17 olsun. 16 artı 1 17 direkt gelmiş oldu. 19 dersek ne olacak? 16 artı 2 artı 1 olmuş olacak. Dediğim gibi şu aralıktaki bütün sayılar şuradaki sayıların bir ya da birkaçının toplamıyla elde edilmiş oluyor. Ve burada sizin yapacağınız şey kafanızda şu sayıya nasıl gidebileceğinizi canlandırmak ve hangi adımları kullandığınızı aklınıza getirmek. Mesela atıyorum kart 13. sırada olsun. 13. sırada olması ne demek? 8 artı 4 artı 1. Burada hangi adımları kullandık? 1, 3 ve 4. adımları. Kullandığım adımların yanına tik atıyorum. Geri kalanlara çarpı. Bu tik ve çarpının önemini de zaten birazdan tekrar kartlara geçtiğimde size açıklayacağım. Anlaştık mı? Burada şimdi ufak ufak pratikler yapalım. Mesela atıyorum seyircinin tuttuğu kart Sinek 7 olmuş olsun. Farklı bir seyircinin tuttuğu kart mesela kupa as olmuş olsun, sallıyorum. Farklı bir seyircinin tuttuğu kart maça 4 olmuş olsun. Farklı bir seyircinin tuttuğu kart da mesela ne olmuş olsun? Karo yazalım şuraya. Üsttekiyle karışmasın. Karo 6 olmuş olsun. Anlaştık mı? Şimdi sinek bizim en üstümüzdeki suit olduğu için kart direkt 7. sırada. 7 eksi 1'den 6 gelmiş oldu. 6'yı birazdan bu tabloya uygulayacağız. Burada kupa as dedik. Sinek 13'te bitiyor. Kupa asla başladığımıza göre bu kart direkt 14. sırada. 14'ten de 1 çıkartmayı unutmuyoruz tabii ki. Uygulayacağımız sayı 13. Maça 4'ten olmuş olacak. Burası 26'da bitiyor. Artı 4 30. 1 çıkartmayı unutmayacağım için 29 olmuş oldu. Karo 6. Burası 39'da bitecek. 6 da burası 45. 1 çıkartmayı tabii ki unutmuyorum. 44 olmuş oldu. Şimdi bu sayıları tabloya nasıl uygulayabilirim? Sayı ne kadar küçükse uygulamak o kadar kolaydır. 6 direkt 2 ve 3. adımın birleşimi. Şuraya da adımları yazacağım. Mesela 13'ü nasıl elde edebiliriz dedik. 8 artı 4 artı 1 değil mi? Yani 1, 3 ve 4. 1, 3 ve 4 anlaştık mı? 29'a nasıl gidebiliriz? 16 artı 8 24. 4 daha 28, 1 daha 29. Yani 1, 3, 4 ve 5. adımlar. 1, 3, 4, 5. Yazı biraz yamuldu. 44'e nasıl gidebiliriz bu mantığa göre? 32 artı 8 40, 3 daha 44. Yani 3, 4 ve 6. adımlar, anlaştık mı? Burada hangi adımları kullandığımızı unutmamak çok önemli. Çünkü birazdan elemeyi ona göre yapıyor olacağız. Bu tabloyu her anlamıyla öğrendiysek kağıtlardan kurtuluyoruz ve tekrardan desteğe geçerek bir örnekle numarayı öğrenmeye devam ediyoruz. Videonun burasına kadar hala devam ediyorsanız sizi gerçekten tebrik etmek istiyorum. Çünkü bu adıma kadar çok kişinin gözü korkmuş olabiliyor. Şimdi gerçek bir örnekle burayı bir pekiştirmeye çalışalım. Seyirci mesela bir tane kart seçti. Seçilen kart ne olmuş olsun? Sinek 8. Sinek 8 direkt 8. sırada 1 çıkartacağım. Yani benim sayım 7 olmuş olacak. Bu basit bir örnek olduğu için daha şöyle advanced bir karta geçelim. Mesela Karo 7 gelmiş olsun. Karo 7'nin ben Karo'nun daha doğrusu en alttaki suit olduğunu biliyorum. Üstteki suitler 39'da bitiyor. 7 daha 46. Tabii ki 1 çıkartmayı unutmuyorum ve elde ettiğim sayı 45. Örnek kartımızda Karo 7 olmuş olsun mesela. Şimdi 45'e bu tabloda nasıl ulaşabiliyorum? Normalde yanınızda böyle bir kağıt taşımamanız lazım. Bu kağıdı ezberlemeniz lazım. Ben tabii sizin işinizi biraz daha kolaylaştırmak için burayı göstereceğim. 45 dedik. Şimdi 45'e nasıl gidebiliriz burada? 32 ile 16'yı toplasam fazla geliyor. 32 kesin olacak. 32 artı 8 40. 4 daha 44, 1 daha 45. Yani 1, 3, 4 ve 6. adımları kullanmış oldum. Şimdi bu adımlara tik atmam, geri kalan adımlara çarpı koymam ne demek? Bu da Son olarak şu eleme aşaması da bizim işimize yarayacak. Bunu da şöyle açıklamaya çalışayım. Şimdi 1, 3, 4 ve 6'da tik koyduk ya. Tik koyduğumuz adımlarda ilk kartı yukarı yani out jog bir şekilde koyacağız. Eğer seyirciye ve kendimize veriyorsak da ilk kartı seyirciye vererek başlayacağız. Şöyle out jog'la başlıyorum. Niye? Tik koyduğum için. Başladım ve kartları bu şekilde eleyerek devam edeceğim. Kartları numaranın başında bu arada karıştırmıyoruz. Bu detayı da unutmayacağız. İlk başta yaptığımız sıralama ve unutmayacağımız suit sıralamasıyla numaraya geçmemiz gerekiyor. Dediğim gibi şu koyduğunuz çarpı ve tikler sadece in jog out jog'da nasıl başlayacağınızı yönlendiriyor. Ama her turda yapacağınız nihai olarak değişmeyen bir şey var ki o da her zaman out jog kalan kartları eleyeceğiniz. Turun hangi tur olduğu fark etmiyor. Çarpı mı tik mi olduğu fark etmiyor. Out jog olan bütün kartları eliyorsunuz. Şimdi ikinci tura başlayacağım. Burada çarpı görüyorum. Tabii gözümde canlandırıyorum. Bu kağıdın olmaması lazım normalde. Çarpı olduğu zaman in jog'la başlıyorum. In jog'la başladım. Şöyle devam ediyorum. Kartlar azaldıkça işiniz biraz daha kolay olacak. Ama en zor aşaması gelen sayıya göre şu tabloyu gözünüzde canlandırma kısmı. Üçüncü tur out jog'la başlıyorum yine. Tik olduğu için oldu. Yine out jog kartlar eledim, unutmayın. Dördüncü tur tekrar out jog. Burası da gitti. Beşinci tur çarpı olduğu için in jog'la başlıyorum. Dışarıdaki kart gitti yine. Altıncı turda tik olduğu için yine out jog'la başlıyorum. Out jog, in jog yaptık. Her zaman out jog kartı elediğimizi söylemiştik. Bu kartta elendiğinde geriye bir tane kart kalmış oldu. Bu da eğer biz her şeyi doğru şekilde uyguladıysak seyircinin kartı karoya dolmuş olacaktır. Dediğim gibi çok zor bir numara. Şu tabloyu aklınıza getirmesi oldukça zor. Başlarda çok zorlanacaksınız. Ama dediğim gibi şu şekilde pratik yaptıkça numarayı öğreneceksiniz. Ve bence şu ana kadar benim gördüğüm numaralar üzerinden en azından dünyanın en zor ACN numaralarından biri olan Enigma'yı da öğrenmiş olacaksınız. Enigma bu şekildeydi. Hiç kolay bir numara değil. Advanced seviyedeki arkadaşlara öneriyor olacağım tabii ki. Performansı ve tutorial'ı da izlemiş oldunuz. Umarım numarayı, videoyu ve genel olarak kanal konseptini beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.